iki bin yirmi dörtte Adana'da düzenlenecek olan dünyanın en büyük uzay, havacılık ve teknoloji festivali Teknofest'e başvurular başladı. Festivalde kırk altı ana, yüz on yedi alt kategoride projeler yarışacak. Organizasyona Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davetiyle Elon Musk'ın da katılması bekleniyor.
Öğrenciler projeleriyle yarışacak, teknolojik fikirlerini anlatma imkanı bulacak. Adana'nın iki bin yirmi dörtte ev sahipliği yapacağı Teknofest Havacılık Uzay ve Teknoloji Festivali'ne başvurular başladı. Her yıl bir önceki yıla göre daha fazla yarışma kategorisinin açıldığı Teknofest, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ana yürütücülüğünde teknoloji şirketleri, kamu ve üniversitelerin destekleriyle düzenleniyor.
Festivalle milli teknoloji üretme ve geliştirme konusunda gençlerin ilgisinin artırılması hedefleniyor. Bu alana ilgi duyan gençlerin projesine destek sağlanıyor.
Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar, festivalin iki bin yirmi dörtte Adana'da yapılacağını duyurdu. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır da sosyal medya hesabından "Bekle bizi Adana" paylaşımı yaptı. Teknofest iki bin yirmi dörde başvurular başladı. Bu kez ilkokuldan başlayarak farklı öğretim seviyelerinden tüm öğrenciler başvuru yapabilecek. Festivalde kırk altı ana, yüz on yedi alt kategori bulunuyor. Yarışmalarda yirmi beş milyon lira ödül dağıtılacak, elli milyon liranın üzerinde malzeme desteği sağlanacak.
Havaya uçan patlayan toplar uçuş.
Festivale Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın davet ettiği Elon Musk'ın da katılması bekleniyor. Ayakları yere basmayan Türkiye'deki tek festival Teknofest'te yarışmak için başvurular w w w nokta teknofest nokta org web sitesi üzerinden yapılacak. Teknofest iki bin yirmi dört teknoloji yarışmalarına başvurular yirmi Şubat iki bin yirmi dört tarihine kadar yapılabilecek.